Arkadaşlar arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle gördüğünüz üzere on dokuz rütbe Nani var arkadaşlar. Dün ne yapmıştık biz? Ee, Max'i yirmi rütbe yapmıştık. Bugün de Nani'yi yapayım dedim. Ee, on sekizde on dokuz yaptım. Bugün ya, dün on sekiz yaptım. Bugün de dört yüz seksen bire kastım ve bugün sizlerle onu yirmi rütbe yapıyoruz. Hadi geçelim. Tek hesaplaşma modunda savaşacağım. Fırtınalı çayır var bugün. Girelim. Pek zorlanacağımı düşünmüyorum. İki maç o birinci olsam alıyorum. Ben de aslında biraz kutu kırmalıyım. Da bırakmıyorlar. Sen buraya Piper'la girmekle hata mı ettin? Güzel bir şey mi yaptın bilmiyorum. Teşekkürler. <laughs> Orada mısın? Altı yüklü Edgar mı? Altı yüklü Edgar görünce yapmanız gereken tek şey kaçmak. Yani kaçmazsanız bir de o ultili ise bir size bakıyorsa şu müzik çalmalı. Neyse daha fazla kulaklarınızı paslandırmayın. Mesela şu Daryl, altı yüklü Daryl, bu, bu da benim üstüme atlayacak. Atlamadı. Herhalde bir, biraz beyin sorunları var. Ama iyi bir şey yaptı benim için, benim açımdan. Burada olduğunu biliyorum. Şaka yapmıştım. Buradasın. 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 Neredesiniz ya? Hayır, hayır, hayır. yedi yüklü Edgar. Bir de ultiyle. Kaç. Sen de beni görme ya. Sen de beş yüklüsün. Ya senin ultin dolmuştur şimdi. Al. Fake atacağım ben bunu. Nasıl atacağım? Ah be. Ya altı yüklü Edgar'la ne yapmamı düşünüyorsunuz? seksen altı. Bir maç daha giriyorum. Tekrar oyna. Hep tekrar oyna diyeceğim. Bakalım maç sonu e, e, kaç kupa alacağım. Bir, bir keresinde öyle yapmıştım. Size göstermedim. Videodan sonra fark ettim düzenlerken. Baktım göstermemişim. Son, sonunda göstereceğim demişim, göstermemişim.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmuyorsan çok ayıp ediyorsun yani o kadar. Yani abone olmuyorsan çık git videom. Hadi çık. Hadi çık git. Atmayanlar çıksın gitsin videomdan. Like atmayanlar çıkıp gitsin videomdan. Abone olmayanlar da. Abone olmayacaksan izleme kardeşim. Lan üç bin vuruyoruz lan. Hı, aksesuar bastı kaç. Ne lan, ben de dört yüklüyüm. Ama benden daha güçlü çünkü onun canı doluyor. Aa, seni sıkıştırdık mı? Nasıl lan oldu? Hep doksan birde takılı kalıyor. Buna şaşırıyorum. Like attın mı? Atmayan çıksın videomda mı? Tamam mı? İkinci kez söylüyor olabilirim ama atmadıysan çık git videomdan yani. yani. Ayıp ediyorsun. En, en çok en büyük ayıplardan biri. Video izlerken kanalına abone olmamak. Bu nasıl e, ayıplık? Ayıp işlemek. Lan bana niye geliyorsun ya? Bana geldi şimdi. Bak. Klonmuş. Leon kesin şuralarda bir yerlerde şu an. Leon orada. Bak bin beş yüz vuruyorum. Vah! Oh sen de oldun. Canıma da değsin. Bu kadar. Nani'nin atışları çok değişik. Oynayamıyorum. Tıknaz Daryl. Ya ben şunu bir ana hesabımı alamadım ya. Yan hesabımı aldım. Bir, bir. Heh. Artık ultili bir şey görünce korkuyorum artık. Üstüme atlayacak diye korkuyorum. Edgar'dan artık korkuyorum. Bak içime kin gelmiş. Bir korku gelmiş artık. Şunu bile Edgar sandım, ultili gördüm. Dedim aha ultili Edgar üstüme atlayacak dedim. Korktum artık. Edgar'lar ben bir salın. Hile ismi yaptığında adam mı oldun lan sen? Evet olmuş.
Gel lan buraya. Kaçma. Ya hadi kaçma lan. Kaçmadan oyna. İçinden geçerim. Deşerim seni. Neredesin lan? Oradasın. Biliyorum. Ha tamam. Şuradasın. Bak. Biz yemeyiz onları kardeşim. Gel lan buraya. Anca kaçak oynayın. Anca kaçak oynayın. Hele bir P P atayım da ben. He, Pip gitti hemen saldırıya mı geçiyorsun lan? Gel lan. Buradayım lan. Yiyorsa gel. Of, bin hasar yedim. Ya bana niye ya? Bana niye? Yeter artık. Her videoda şöyle oluyor. Her videoda ya. Bu ne ya? Bir kupa hep eksik kalıyor ya. Bu arada Nani'den sonra hedefim Emz. Emz'i de on dokuz yaptım. Ya yarın e, Emz'in videosu gelebilir. Ya, belki yarın. E, ben Supu'nun gelmesini bekliyorum ya. Eski, herkes pazartesi derdi bir aralar. Sonra aslında açıklandı. E, pazartesi zaten gelmediği zaman gördük. Git bul. Bul git. Git bul git belanı bul. Ne kadar komik bir espri. Gülenler şu an intihar et. E, izleyenler şu an intihar etti. Çakal bu. Ultini attığın adam mı oldun? Bunların hiçbir adam olamamış. Ya kaçak oynarsınız? Bir kişi vursa gideceğim. dört yüz doksan yediye düştükten sonra One Man Squad deyip kutulara dalıyorum. One Man Squad P U B G'de deniyordu, neyse. Hemen kutu. Sadece hedeflerim kutu. Çünkü ne zaman görsem kutu çok alanlar çok şey oluyor. Çok güçlü oluyor. Git lan. Git ya. Ne istedin lan benden? Lan. Bin belanı versin Carl senin. Allah bin belanı versin lan senin. İnşallah kaç kupaysan sıfır kupaya düşersin lan. İnşallah hesabın çalınır lan.
Salağa bak ya. Gidip öldürecek başka kişi bulamadın mı ya? Nita git. Bunlar benim. Git sen onu kır. Bak tuzak hazırlıyor. Ya böyle şimdi ben gideceğim onu kıracağım. Sen de beni öldüreceksin. Ya sizin düşünce özgürlüğünüz yok mu ya? Ya ben sana vuruyor mu ya? El Primo birini de bize bırak. Oha yeri kırdı hayvan. Kaç kilosun lan sen? Ağır sikletsin zaten adında bile diyor. Ağırsın ağır. Git spor yap lan. Aslında güreşçisin, o da bir süper da. Yağlı güreş mi? Yağlı güreşte mi savaşıyor, savaşıyorsun lan? <clears throat> Her yerin yağ dolmuş. Yağ kilo veriyor insana. Neyse bu kadar zeki olmaya gerek yok şu anlık. Kaçma lan. İlk defa bu kadar zorlandım bir karakteri yirmi rütbe yaparken. Ya şuraya gitsem şey var. Tamam. Of. Tam beş yüz iki kupa olduk. Cidden arkadaşlar pek zorlanmadım. yirmi bir kupa geldi. Ve artık mega kutu açabileceğim. Açamıyordum. Hep büyük kutu açıyordum. Artık alabileceğim. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Nani yirmi rütbe beş yüz iki kupa yaptık. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir de bunu üç seviyede yaptık. Yani bir helal olsunuzu da alırım yorumlarda. Hadi görüşmek üzere. Daha diyecek bir şey yok zaten. Daha denecek bir şey de kalmadı. Görüşmek üzere. Bay bay.